Zaun'un gri sokaklarında avlanan bir canavar. Muazzam derecede acı veren, deneyler sonucu değişim geçiren, vücudu damarlarını simyasal bir öfkeyle dolduran karmaşık bir hazne ve pompa sistemiyle donatılmış. Gölgelerin arasından bir anda belirerek şehrin derinliklerine korku salan, suçluları paramparça etmesiyle nam salmış. Kan, Warwick'i kendine çeker. Kokusuyla onu çılgına çevirir. Kan döken hiç kimse elinden kurtulamaz. Globale dört Kasım'da gelecek ama kendisi vadiye çoktan indi. Kanın kokusunu aldınız, ben de aldım.
Gözlerinde korku var. Bunu daha önce de görmüştüm. Kalbini yiyeceğim. Fırsatın varken kaç. Zincirler kırıldı. Canavar artık özgür.
Emeklerimizin karşılığı olarak da abone olursan bizleri çok memnun edersin. Çünkü sen varsan milyonlarca kişiyiz, kalabalığız. Hadi videoya gidelim. Şimdi öncelikle pasifinden bahsedelim. Ebedi açlık. İlave büyü hasarı verir. Canı eğer yüzde ellinin altındaysa bu hasar kadar iyileşiyor. Canı yüzde yirmi beşin altındaysa iyileşmesi de üç katına çıkıyor. Warwick dehşet bir kahraman. Pasifine bir de vadide bakalım. Vadide de bu şekilde olacak. Baya güçlü, iyi de sindiriyor rakibini. Çıldırtacak herkesi. Q'su ileri atı atılarak hedefi ısırır ve ısırdıktan sonra azami cana bağlı olarak da hasar veriyor. Verdiği hasar kadar da iyileşiyor. Q'su dehşet, bayağı da can çekecek. İkinci bir Master Yi vakasıyla karşı karşıya kalacağız gibi geliyor bana. Q'suna da bakalım tabi vadede. Q'sunu kullandığı zaman daha da güzel bir hasar çıkartabiliyor. Ve aynı zamanda biliyorsunuz ki can çekebiliyor verdiği hasar kadar. Bu da mükemmel olacaktır muhtemelen.
Umarım kanın akıyordur.
Sırada W'su var. Canı yüzde ellinin altındaki rakipleri sezerek onlara doğru giderken hareket hızı ve saldırı hızı kazanır. Rakibin canı yüzde yirminin altına inince kazandığı ilave etkiler üç katına çıkar. Gördüğünüz gibi bir kırmızı kan haritası, kan yolu çıkıyor ve rakibe yüzde ellinin altında olan rakiplere büyük bir hasar verme şansı elde edebiliyoruz. Peki W'suna bakmayalım mı? Bakalım tabi vadede. W'sunu gördüğünüz gibi bir kan yolu var. Bir kan yolu var ve bu kan yolunda artık rakibi daha güzel bir keşfedebiliyoruz. Ve bizden kaçmaları artık imkansızlaşıyor. Bir Warwick varsa her şey var. Sırada E'si var. E'yi aktif ettiğimizde dehşetin sesi olarak iki buçuk saniyeliğine hasar azaltma kazanıyoruz. Süre sonunda veya yetenek yeniden kullanınca rakipleri işte şimdi gördüğünüz gibi kendimizden uzaklaştırıyoruz, kaçırıyoruz.
Vadede E'yi daha çok canımız azsa rakipleri bizden biraz daha uzaklaştırmak için hiçbir skillimiz yoksa gayet yeterli bir şekilde kullanılabilir. Son yeteneğimiz ultisi atılarak, fakat atılma mesafesi ilave hareket hızına bağlı olarak artıyor. Bunu bilelim. Karşısına çıkan ilk şampiyonu bir buçuk saniye boyunca sindiriyor. Dehşet bir kahraman. W'yu aç, kombolarını yap, ultinle rakibin anasını avradına dümdüz git. Mükemmel olacak bir Master Yi, sanki korkusu gözlerime gelmeye başladı. En önemli olan komboları ve ultisine bakalım. Bir gank yedik diyelim ki. Bastık ultiye, hemen bozabiliyoruz. Bu gayet etkili. Ve W açtık, güzel ganklere gidebiliyoruz. Ormancı olarak güzel oynanabilecek bir şampiyon. Mükemmel olmuş. Umarım vadede çok fazla can yakmaz. Videoyu bitirmeden önce iki güzel kombosundan bahsedelim. Düz vuruş E Q, düz vuruş E ulti. Bir güzel kombosu daha var. E ile başlıyoruz. Ulti ile aralarına girip rakibi darma duman ediyoruz.